Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 12. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Diğer bölümde yapmıştık. İneklerimiz ve koyunlarımız için bir yer yapmıştık arkadaşlar. Bu bölüm ise Nether'a gideceğiz. Kale görmüştük. O kaleyi esir alacağız arkadaşlar. Ondan önce hazırlıklarımızı yapalım arkadaşlar. Mesela demir setimiz vardı, onu çıkartacağım. Elmas yapacağım. Elmasımız varsa yeterince. Yanlış tıkladım. What? Nasıl elmas yok? Ben herhalde tüm elmasları şeye koydum. İskelet farmına. Gideyim bir bakayım arkadaşlar. Dur şuna bir bakayım. Burada yok. Olacaktı ya. Buraya bir bakayım. Burada da yok. Ben gideyim arkadaşlar iskelet farmının oraya bakayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. 25 tane elmas çıktı arkadaşlar. Umarım yeter bu kadar arkadaşlar. Görüyoruz. Şuradan kafalığımızı, göğüslüğümüzü, pantolon ve ayakkabı. Tamam. Şöyle çıkartabiliriz artık bunları. Baksanıza arkadaşlar, canlarının yarısı bitmiş neredeyse. Ana kafalığı yapmamıza gerek yokmuş. Şunu koy, bunu yap. Tamam. Bu da burada dursun. Şöyle şurada dursun bunlar da. Ben şu elmasları koyayım. Ölürüm ölürüm, hepsi gider valla. Şöyle koy şunları. Bunları da koy. Şurada koy. Hazırım ya. Arkadaşlar bu arada bu büyülü oltayı nereden buldu dersiniz arkadaşlar. Bunu ben balık farmında çıkarttım. Çok şanslıydım. Çok şanslıyım. Hadi gidelim. Dur. Durun. Tamam. Dun dun durun dun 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 durun. Dun dun durun dun dun durun dun dun. Dun dun durun dun dun durun dun dun durun. Geliyorum nedir? Bekle beni. Arazi oluşturuluyor. Gaz sesi geliyor.
Anam okumayı unuttum. Gel lan buraya. Bak bulaşma abicim, bak bir şey yapmıyorum. Bak şerefsiz. Lan yürü git. Bak bir şey yapmıyorum abicim. Gel lan. Yiyorsa gel. Oğlum bak gel. Aşağı in dövüşek. Ben gidiyorum ya. Bakın arkadaşlar şurada. Şu bloklarımızı alalım. Aşağı atlayacağım ya. Anam! Cana bak! Lan elmas zırh var farkındaysanız. Şunlardan birazcık alacağım arkadaşlar. Lazım olur belki. Çık. Tamam. Şuradan yukarı doğru çıkalım. Anam! Ödüm ağzıma geldi lan. Gel lan diyorsa ben seni buradan öldürürüm. Kafa düştü mü? Diyeceğim ama ne düşecek? Anan yani anan. Oha karşıda da var. Lan iki tane şey yan yana mı? Abicim yürü git yanımdan. Arkadaşlar ben birazcık anamı ağlatıyorlar. Şerefsiz bir sal bir sal. Karşıya gideyim arkadaşlar, ben geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arada şurayı kırarsam karşımda Blaze var. Gel lan buraya. Abi tamam vurdum. Yoksa gel lan. Teke tek gelin lan. Oğlum. Anan. Oğlum. Ananı sikeyim. Küfür ettireceğiniz. Teke tek gelin lan oğlum.
Öleceğim öleceğim. Sağıma soluma bakarım gidelim. Gidelim. Şu an öyle bir korkuyorum ki. Keltoş babana koş. Çok maceralı geçiyor. Herhalde. Benim için öyle. Kendi okunu öleceğim beysiz. Şuradan aşağı inelim. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin, ben geliyorum. Şuraya içine gireceğim. Şöyle girelim. Şöyle üstümü de kapatayım. Şurayı da şöyle açalım. Ben geliyorum arkadaşlar, bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şöyle burada kalmıştık. Okçu sesi falan geliyor da. Bundan mı geliyor? Düşme bak. Düş artık. Hasbinallah. Ya kafa düşüremeyecek miyim ben? Böyle giderse evet. Allah'ım ya Rabbim ya. Şöyle çıksın lan bari. Lan siktir git başımdan. Kör ettirecek Allah. Aspanır. Kırsam mı ki? Dursun bir. Telefonda bunun farmını yapmasını öğrenirim. Yaparım. Burada kasarım ya da ben arkadaşlar böyle. Lan şunu kılıcı al. Geber. Gel lan yiyorsa. Şş, bakma lan öyle yamuk gibi. Ağzına tükürdüm bombacısı. Gel lan. Gel, ben de güzel davulcuyum gel. Gel gel gel. Yiyorsa gel gel. Kime patlattı? Anam kaç. Efsane bir kaçıştan sonra devam ediyoruz. Dur tamam tüküreceğim, tamam anladım. Ananı satayım. Bak uçun diye bir şey sanma kendini. Çakarım ağzının ortasına. Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Ben eve gidiyorum. Vallahi dokunmayacağım. Vallahi billahi dokunmayacağım. Tamam tamam. Lan tamam Allah Allah. Hasbinallah. Allah'ım yarabbim sen büyüksün. Ben eve gidiyorum lan. Ben şu aşağıda ineyim de şunlardan falan kasayım. Var ya bir şey değil mi? Buradan aşağı düşersem çıldırırım. Anam! Ben buralarda iyi değilim. Bir de telefondayım. Ödüm bokuma karışıyor şu anda. Neyse. Nereden tükürüyorlar ha? Ha. Çıkalım. Ay inelim. Çok fazla macera. Yeter bu kadar. Ben arkadaşlar eve gideyim geliyorum. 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 Ya da arkadaşlar vazgeçtim. Şundan savaşacağım böyle eve gideceğim. G G. Babana koş. Anan. Lan sen slime mısın? Tikelek gel lan. Aha doğurdu. Vallahi slime bunlarda. Kremleri düştü. Gelin lan. Kremli kafalar. Krem kafalar. Vay keltoşlar. Şunlardan da alalım. Bayağı bir. Kır kır lazım olacak. Kır kır. Al, al, al. Bize acı dayan. Ay. Biz ateş hissetmeyiz kardeş. Şunlardan da alalım arkadaşlar hemen. Al, al, al. Bul her şeyi, bul bul. Topla topla topla, soymaya geldik, soymaya geldik, soymaya geldik. Kola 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 kola. Hemen şunlardan alalım arkadaşlar. Diğer bölüm Brawl Stars gelebilir arkadaşlar. Şöyle şunları da kıralım. Şu ağzına tükürdüğüm Enderman'a gıcık kaptırıyor ha. Neredesin lan oğlum? Burası senin mahallen değil oğlum. Senin ananın tükürürler. Anana tükürürler bak. Anana tükürürler. Anan yok herhalde. Senin sülalen var ya. Hangisi senin anan? Seçmek, ayırt etmek zordur.
Eve doğru gidelim. Şunları da almadan olmaz bak şimdi. Alalım şunları da arkadaşlarım benim, canım benim. Ben arkadaşlar kendime inanıyorum. İleride daha iyi bir YouTuber olacağım. Benimle dalga geçenler var ya. Sülüm sülüm sülündüreceğim. Neyse. Ben şuradan aşağı atladıydım değil mi? Aynen bak hatırladım. Çıkalım şuradan yukarı arkadaşlar. Koş koş. Çık çık. Ateşe de atlamazlar ya. Hadi gidelim. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay bay. Allah Allah. Bak gitmemi istemiyor uygulama beni. Bay bay.